Kaç saat daha dayanabilirsin sence?
Tahmininden çok daha fazla.
Öyle mi? Rahatsız olmuş gibi görünüyorsun.
Hayır. Ne istiyorsun benden?
Senden bir takım cevaplar istedim. Gereken süreyi de verdim. Ama sen dinlemedin. Epey inatçı bir kardeşimizsin.
Sen de öylesin, sen de öylesin. Ne yazık ki sorduğun soruların hepsini unuttum. Malum benim gündemim biraz yoğun.
Bak Savaş. Bak ben Ömer'in oğluyum, intikam almaya geldim hikayelerini yemem ben. O savcı için kim gönderdi seni? Türellerle bir bağlantın var mı? Bunları paşa paşa anlatacaksın. Tamam mı?
Anlatmayacağım.
Sen bilirsin.
Seni ilk gördüğüm anda öldürmeliydim. Daha ilk gördüğüm anda. Bana çocukluğumu hatırlatıyorsun Maraşlı. Bana bunu en son yapanların çürüyecek bir mezarları bile yok.
Şehre böyle yüksekten bakınca güzel oluyor biliyor musun? İnsan nefes aldığını hissediyor halen, yaşadığını. Dağlarda öyle olmuyor. Yüksek tepelerden geniş ovalara bakarken ne kadar yalnız olduğunu anlıyorsun. Zaman duruyor sanki. Sadece sen konuşuyormuşsun gibi.